Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda takipçilerimiz tarafından sorulan altcoin'lerin içerisinde formasyonu düzgün olan ve yükseliş eğilimi daha yüksek olan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Öncelikle Atom'la başlayalım arkadaşlar. Atom'a baktığımız zaman tabii ki Atom'da önemli bir seviye arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz kırk dört dolar seviyesini görmüştü ve yine kırk dört dolar seviyesini test ettikten sonra bir düzeltme içerisine girdi ve dönüşü yirmi iki dolar seviyesinden tekrar yaptı ve bu bölgeden gelen bir yükselen trend var ve bu yükselen trendin üzerinde kalmayı başardı. Tabii ki altında kapanışlar yaptı ama bu seviye üzerinde kalmayı başardı ve yükseliş hareketini devam ettiriyor. Tabii ki Bitcoin tarafında da ciddi manada bir hareket olunca altcoin'lerde de yavaş yavaş bir hareket gözüküyor şu an için. Atom'daki son duruma baktığımız zaman şu an için otuz bir dolar seviyesindeki direnç, Fibonacci direnç noktasının üzerinde arkadaşlar. Ve tabii ki arada direnç noktaları var ama şöyle baktığımız zaman takip edeceğimiz noktalar hemen şöyle dört saatlik zaman diliminden alalım arkadaşlar. Bakın bu seviyede özellikle şu bölgede bir toba formasyonu yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu bölgede bir toba formasyonu ve bu toba formasyonu yukarı yönlü kırılmış durumda. Bakın şuradan aldığımız zaman boyun çizgisi yaklaşık bu seviyelere geliyor ve boyun çizgisini yukarı yönlü kırmış durumda arkadaşlar. Ve formasyon hedefi nereyi gösteriyor? Hemen kısaca buna bakalım. Yaklaşık otuz sekiz dolar seviyelerine kadar bir yükselişin devam etmesi söz konusu arkadaşlar. Şu an için Atom tarafında tabii ki direnç noktaları, aradaki direnç noktalarından bahsedelim kısaca. Öncelikle otuz bir dolar seviyesi, otuz bir on seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. Tabii ki bu otuz bir dolar yirmi dokuz düzeltiyorum otuz doksan bu seviyeler destek olarak takip edeceğimiz noktalar. Direnç olarak takip edeceğimiz ilk direnç noktası burası arkadaşlar. Bakın otuz üç dolar ve bu seviyeden geri döndüğünü göre, görebiliyoruz. Ve daha sonra otuz dört dolar ve akabinde arkadaşlar hemen bakalım günlük bazı aldığımız zaman daha net göreceğiz direnç noktalarını. Bakın yine bu otuz üç dolar seviyesi önemli. otuz dört dolar ve ardından otuz yedi dolar seviyeleri şu an için takip edeceğimiz direnç noktası. Tabii ki eğer Bitcoin tarafında bir geri çekilme, ciddi manada bir geri çekilme olmaz ise Atom tarafında arkadaşlar buradaki e, büyük bir fincan kulp formasyonu veyahut da tam fincan kulp formasyonu da çünkü e, fiyatlar hemen hemen aynı noktaya gelmiş durumda veya buradaki şöyle diyebiliriz arkadaşlar, buradaki W formasyonu aktif hale gelebilir mi önümüzdeki süreçte? Gelebilir.
Tabii ki kırk dört dolar seviyelerine kadar yükseliş ve kırk dört dolar seviyesinden sonra kırdıktan sonra buradaki W formasyonu aktif hale gelebilir. Onun için Atom'un önündeki süreç gayet olumlu gözüküyor arkadaşlar. Atom takip eden arkadaşlarımız kademeli olarak bu şekilde takip edebilir. Ee, şu an için grafiği gayet düzgün duruyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki analizimiz Flow arkadaşlar. Biliyorsunuz Flow'u daha önce de analizini yapmıştık. Benzer bir grafik var arkadaşlar. Ana tepeden nokta, en tepe noktadan aldığımız zaman, hatta şu bölgeden alırsak daha doğru olacaktır. Bakın bu seviyeden aldığımız zaman alçalan trendi hemen şöyle alalım arkadaşlar. Bakın şurası. Evet, buradaki trendin kırılmasıyla beraber yükselişin daha da hızlanacağını söyleyebiliriz. Burası da yaklaşık şu an için kaç seviyesi? yedi dolar seviyesi. Hemen şöyle dört saatlik zaman dilimini aldığımız zaman dün kendi sinyal grubumuzda paylaşım yapmıştık. Bu bölgeden gelen alçalan trend kırıldıktan sonra onaya geldi. beş elli altı seviyesi üzerinde kalmaya devam etti ve bu bölgeden yükselişini şu an için yedi dolar seviyesine kadar devam ettirecektir arkadaşlar Flow ve bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber yükselişin biraz daha hızlanması beklenir. Tabii ki yükseliş nereye kadar devam edecektir arkadaşlar? Bakın buradaki dokuz dolar seviyelerine kadar devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte Flow tarafında genel olarak günlük grafiği aldığımız zaman da fiyat olarak çok dip seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce görmüş olduğu fiyatlar otuz beş dolar seviyeleri ve bu seviyenin neredeyse yüzde seksen aşağısında şu an için, hatta yüzde seksenden biraz daha fazla ve dolayısıyla şu an için takip edilecek nokta yedi dolar. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber yedi sekiz dolar ve daha sonra da sekiz dokuz dolar seviyeleri hedef olarak takip edilebilir. Eğer ki dokuz dolar seviyesi yukarı yönlü geçilirse o zaman yükselişler on, on bir, on dört dolar seviyelerine kadar devam edecektir Flow tarafında. Peki Kava tarafına baktığımız zaman Kava'daki durum, evet bunu da sabah Twitter adresimden paylaşmıştım. Takip eden arkadaşlarım mutlaka görmüşlerdir. Alçalan trend kırılımı gerçekleşti arkadaşlar. Ve hemen baktığımız zaman Bollinger Bandı üzerinde kapanış gerçekleşti ve yükselmeye devam ediyor. Şu an için direnç olarak takip edeceğimiz nokta üç yetmiş seviyesi. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber üç doksan altı seviyesi bir sonraki hedefi, ama burası üç doksan altı önemli bir direnç noktası. Tabii ki M A Ribbon tarafına baktığımız zaman da M A Ribbon'u şu an için üç elli yedi seviyesi, M A Ribbon elli günlük hareketli ortalama direnç noktası şu an için bu bölgeye takılmış durumda. Daha önce de bu seviyeyi geçememişti. Tabii ki şu an için bakalım bu seviyeyi geçebilecek mi? Eğer bu seviyeyi geçerse üç yetmiş ve üç doksan altı seviyeleri hedef olarak takip edilebilir.
R S I tarafına baktığımız zaman kırılımın gerçekleştiğini görebiliyoruz. M A C D tarafına baktığımız zaman da M A C D'nin al verdiğini ve momentum barların sıfırın üzerine attığını görebiliyoruz. Gayet grafik olumlu arkadaşlar. Direnç olarak üç yetmiş üç doksan altı seviyeleri takip edilebilir. Eğer ki üç doksan altı seviyesi kırılırsa o zaman Kava'daki yükselişi beş dolar seviyelerine kadar devam ettirir arkadaşlar. Bir sonraki analizimizde arkadaşlar L I T. Evet, L I T'e baktığımız zaman da L I T'te de benzer bir durum söz konusu. Şu an için onda da trend kırılımı gerçekleşmiş. Hatta şöyle on iki saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da bakın dip nokta arkadaşlar, yani iki bir yirmi sekiz seviyesi daha önce dönüş yaptığı seviye, bu seviyeden yaklaşık bir doksan yedi seviyelerine kadar yükselmişti. Yine benzer bir durum söz konusu ve bir yirmi sekiz seviyesinden yine bu seviyelere kadar devam etmesi beklenir arkadaşlar L I T tarafında. Bollinger bandına baktığımız zaman bandın şu an için üzerindeyiz. Orta bandın üst band direnç noktası bir elli iki seviyesi, şu an için bu seviyeyi test ettik. M A Ribbon tarafına baktığımız zaman da bakın M A Ribbon üst direnç noktası da bir elli seviyesi. Bu seviyeyi geçmekte şu an için zorlanıyoruz ama bu seviyenin geçilmesiyle beraber bir yetmiş ve bir seksen altı bir sonraki formasyon hedefleridir arkadaşlar. R S I tarafına baktığımız zaman da bakın R S I tarafında da burada kırılımın gerçekleştiğini görebiliyoruz. M A C D tarafında da M A C D momentum barlarının sıfırın üzerinde ve M A C D'nin al konumuna geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Onun için fiyat olarak da nereden gelmiş? Yakın vade yedi yetmiş altı seviyeleri, daha yukarıya baktığımız zaman da on sekiz dolar seviyeleri, neredeyse yüzde doksan geriye çekilmiş bir altcoin'den bahsediyoruz. Onun için yakın zamanda mutlaka buradaki iki yirmi dört seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Ve şöyle grafik olarak da hatta sekiz saatte aldığımız zaman da bakın arkadaşlar burada önemli bir formasyondan bahsedebiliriz. Bakın şurada omuz, burada net bir baş ve burada da net bir omuz formasyonu var. Bir tobo formasyonu var ve buradaki tobo formasyonu aktif şu anda arkadaşlar. Üzerinde kırılım gerçekleşmiş ve onaya gelmiş, yaklaşık bir seksen dört seviyesine kadar yükselişin devam etmesi söz konusu arkadaşlar. L I T'te bir seksen dört seviyesine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Hacim tarafına baktığımız zaman da günlük zaman diliminde hacmin şu an için ortalamalar seviyesinin altında ama önümüzdeki süreçte yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar L I T tarafında. Son olarak Near'a bakalım arkadaşlar. Near tarafına baktığımız zaman da evet burada bir yükselen trend var ve yükselen trendin şu an için altındayız. Fakat kırmızıyla gösterdiğimiz bir alan var. Daha önce burası bakın direnç, destek, direnç. Bu bölgeler direnç olarak karşımıza çıkmış sürekli. Şu an için bu seviyeyi geçtik arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar gelir ise bugün e, neresi üst direnç noktası? on elli dört seviye, yok düzeltiyorum. on otuz yedi seviyesi.
on otuz yedi seviyesi üzerinde kapanışların gelmesiyle beraber on bir altmış beş seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Near tarafında da tabii ki buradaki yükselen trendi yukarı yönlü geçebilir mi? Eğer burayı geçerse arkadaşlar o zaman yükseliş on üç otuz altı on beş dolar seviyelerine kadar, yani daha önce burası önemli bir dirençti. on üç otuz altı seviyelerine kadar devam etmesi beklenir arkadaşlar. Near tarafında da şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, beş tane altcoin sorulan, yorumlar kısmına yazılan, Telegram'dan, Twitter'dan sorulan altcoin'ler arasında beş tane altcoin analizi yaptık. Bunlarda formasyonlar biraz daha düzgün. Onun için bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmından destek vermenizi ve beğen tuşuna basarak destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Sizler destek vereceksiniz ki bizler daha çok e, analiz yapalım sizler arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.